Selamlar arkadaşlar. Bugün Battlefield altının ücretsiz olarak oynayabileceğiniz bir modu olan RedSec'i sizlere tanıtmak istiyorum. RedSec adı altında şu an önümüzde üç adet mod mevcut. Gauntlet modu biraz daha squad'ınızda görevden göreve koşup, e, en son bir squad'la diğer squad'ın çapışmasıyla zafer elde edilen bir oyun moduymuş. Bunu açıkçası ben denemedim. Eğer siz de merak ederseniz bakabilirsiniz. Battle Royale e, konusuna değineceğiz tabii ki. Hatta bununla ilgili bir oynayış da göstereceğim. Birazdan geçeriz. Duo ve Quad modları var. Yani çift, çift kişi girebiliyorsunuz ya da dörtlü olarak girebiliyorsunuz. Bunların hepsi ücretsiz. Ek olarak da açık, Steam açıklamalarında dediklerine göre, e, portal modlarına da erişebiliyor olabilirsiniz. Bunu da bir deneyin indirdikten sonra. Eğer erişebiliyorsanız içeride birçok portal modundan oluşturulmuş oyun modları var. Belki oyunun kendisine bile oynayabiliyor musunuz? Onu artık bilemeyeceğim. Solo Conquest'tir, araç trainingleridir. Her şey mevcut. Şimdi oyunumuza geçmeden önce bir şey daha değinmem gerekiyor. Şimdi RedSec'te Custom Weapon çağırabiliyorsunuz. Yani loadout'unuzda mesela bir adet silahınızı favori eklerseniz, şu an mesela unfavorite ettim, yani favoriden kaldırdım. Favori şöyle ekleyelim. Bunu favoriye eklediğinizden itibaren RedSec'in içinde Custom Weapon drop'lardan bu silahınızın bütün attachment'larıyla hazır şekilde çağırabiliyorsunuz. Ve mermileri de full şekilde geliyor. Ee, bu sizin için çok önemli. Zaten eğer ücretsiz olarak başladıysanız bunların leveli çok, yani bir levelden başlayacaksınız. O yüzden attachment'ları da olmayacak. Ve bunları oyun içi rastgele gelen silahlarla istediğiniz silah kasmanız zor olacağından, e, oyun içi sürekli aynı silahı çağırıp, e, level kasmanız gerekiyor. Level, silah levelde de şu kısımda görünüyor. Şu an mesela bu silah yirmi sekiz level. E, oyunda birkaç önemli eklenti var. Birisi Flash Hider. Bu açıldığı zaman direkt kullanmanızı öneririm. Çünkü ateş ettiğinizde kalıcı bir şekilde haritada görünmüyorsunuz belli bir süre boyunca yani.
Bu çok önemli. Bundan sonra eğer susturucuya geçiş yapabiliyorsanız direkt zaten bunu açın. Çünkü oyunda yüz kişi var ve yeriniz ortaya çıktı mı bir squad'ı bitirseniz bile arkadan gelen ikinci, üçüncü squad'lar direkt size saldırıyor ve hoş bir tecrübe olmaz sizin için. Onu diyebiliriz. Şimdi RedSec'in örnek olarak Duo moduna bir giriş yapalım. Şuradan da Engineer'e bir tıkla bırak yapacağım. Oyun içi de seçebiliriz de çok da uğraşmak istemedim. Hı. Şimdi Duo moduna giriş yapıyoruz. Maç bulması biraz e, uzun sürebiliyor. Ya anında giriyorsunuz ama oyuncu sayıları yüze hemen tamamlanmayabiliyor. O zamanlarda da bir artık çay koymaya mı gidersiniz? Bir kahve alıp gelirsiniz, onu bilemem. Değerlendirebilirsiniz o süreyi. Harita epey büyük. Battlefield altı haritalarının belki Battlefield altı haritalarının belki on katı falan olabilir. Belki daha fazla. Şu yeşil işaret bizim takım arkadaşımızın Recon sınıfını seçtiğini gösteriyor. Ben de daha çok içerik gösterebileceğim için Engineer'ı seçeceğim. Girişte e, bir tane zaten sınıfınıza ait özellikler var. Seçim yapamıyorsunuz. Bunlar oyunda e, deneyim kazandıkça, yani hayatta kaldıkça, bir şeyler yaptıkça sıra sıra açılan özellikler. Hemen açık gelmiyor. Şu da sanırım en son açılan özellik. Girişte direkt kendi silahınızı seçebiliyorsunuz. Tabii ilk giriş yaptığınızda sadece P on sekiz silahı açık olacaktır. Zamanla diğerlerini de açarsınız. Bazıları Battle Pass'ten paket halinde gelebiliyor. Ona örnek verebileceğim bir şey var mı diye bakıyorum. Şu an bende yokmuş. Ama sizde de pa-, ya paket halinde gelebilir belki. Mesela Warfighter paketi altında kendince birkaç eklenti takılmış. Silahla da böyle çağırabiliyorsunuz. elli levelde gelebiliyormuş bu silah. Gayet de güzel duruyor. Bir gün elli level yaparsak kasarız. Şimdi yüz kişi tamamlandı. Haritamıza iniş yapalım. Bütün detayları güzel bir şekilde aktarabilmek için sakin bir oynayış yapmayı düşünüyorum en azından. Hayatta kalabildiğim süre boyunca her şeyi anlatayım.
Drop zone's coming up. Enemy shooters closing on target area.
Don't let any of them get out of there alive. I'll send up
Evet, Jump Leader'ı bana verdi. Şuraya bir atlayalım. Burası genelde sakin oluyor. Paraşütü kendisi otomatik açıyor. Şunları biraz hızlı alıyorum ki yandan, kıyıdan, köşeden gelip bizi öldürmesinler. Şimdi eğer engineer'sanız burayı böyle açabiliyorsunuz. X'e basıp sol tuşla kasalardan da X P geliyor. Adam var. Ama nerede var? Şöyle kapıların yerine gidip sağ tuş bastığınızda etrafa da bakabiliyorsunuz.
Got posted. Have a look and knock up what you can.
Ha, adamlar biraz fazla kalabalık. Adama gidip takedown atarsanız bütün squad'ın yerleri gözüküyor. Bizde oldu mu bu? Galiba biraz adam kendisi öldü. O yüzden gösteremedik. Böyle tel örgülere bıçakla bir kere vurursanız kırabiliyorsunuz. Ama her yere de öyle rahat rahat kıramıyorsunuz. E, sakin olsun dedik ama adam yağıyor üstümüze. <laughs> Adamların lootları böyle biraz patlıyor. Komik bir görüntü olabilir. İlk öldürdüğümüz adamlar bir kez daha doğabiliyor. Eğer takım arkadaşı burada hayattaysa buraya düşmeyi seçebilir. O yüzden gözümüzü dört açalım. Sonrasında diğer özellikleri de anlatırım. Evet, adam var galiba. Şurada. Ya da yokmuş. Paranoyak olduk iyice. Silah tipleri şu an iki tane taarruz silahım var üstümde. İyi bir şey değil. Bir tane de S M G almam lazım. Görev seçeneğimiz var oyunda. Görevleri yaptıkça size göstermiş olduğum o sınıf levellerimiz atlıyor. Öyle olunca da tabii bazı özelliklerimiz gelişiyor. Ama şu an haritanın biraz daralacak kısmına uzakmışız. Heh. Şimdi ilk görevimizi seçtik. Diyor ki decryption yapın. Yani alın şunları, hareket etmeyin diyor. Yapalım.
F'ye basılı tutup bıçağınızı elinize alırsanız daha hızlı koşabiliyorsunuz. Apex'te tuşa basmak gibi düşünebilirsiniz. Apex Legends oyununda. Aldık. Hiç hareket etmezseniz daha hızlı çözülüyor da ben şuraya gitmek istiyorum. Hı. P doksanımızı aldık. Şimdi upgrade kitimiz geldiğine göre upgrade mekaniği de göstereyim. Eğer kitiniz varsa şuradaki Assault Rifle kit mesela. Silahın üzerinize gelip space'e basıyorsunuz. İster kapasitesini artırabiliyorsunuz şarjörünüzün. İsterse de isterseniz de sekmesini daha normal bir seviyelere çekebiliyorsunuz. Hmm. Düşünüyorum açıkçası. Şu anlık sekmesini oynayalım. Kafamıza bir şey düşecek görevi yaptığımız için. Bunlar öldürebiliyor, altında kalmamak lazım. Şöyle bir S M G var, takım arkadaşımız alabilir. Ama olmazsa ben de şunu almak istiyorum. Aldım bir daha. Şunu da işaretleyelim. Evet. Şunlar altı tuşuna bastığımızda edindiğimiz özellikler. Bunların iki kullanımı var. Sağ tuşa bak bastığınızda termal görüşünüz oluyor. Yani hemen sol tuşa basarak kullanmayın. Eğer sol tuşa bastığınızda da basılı tuttuğunuzda buraya bir hava saldırısı çağırıyorsunuz. Ya da eğer bunu alırsanız sis bombası atıyorsunuz. Şu paint dediğiniz bölgeye. Genellikle kullanmayın diyorum. Evet. Diğer görevimiz bize tank verecek. Eğer yapabilirsek. Serisinden yapalım. Bir de silahlarınızın yerlerini değiştirebilirsiniz. Eliniz alışsın diye. Onu da F tuşuna basarak yapabiliyorsunuz. Başka ne anlatabiliriz diyecek olursak. Şimdi takım arkadaşınız öldü diyelim. Bir daha doğdu. Oyunun başlarında bir daha doğmak oluyor demiştim. E bir daha ölürse ne olacak? Redeployment Center ya da Redeployment Tower denilen bölgelere gidip arkadaşınızı tekrar doğurabilirsiniz. O tower'larda şu Redeploy Tower. Buraya gidip E'ye basıyorsunuz. Bir alarm sesleri çıkmaya başlıyor. Haritada görünüyorsunuz. En azından orada birileri doğruluyor diye mesaj gidiyor. Mesaj gitmiyor da görünüyorsunuz yani. Rakipler sizi öldürmeye gelebilir takım arkadaşı doğurmadan. O yüzden dikkat edin.
Bu şekilde herhangi bir bedel aranmaksızın doğdurtabilirsiniz takım arkadaşınıza. Şuralardan sürekli açıp bakmaya çalışın. Şu armor plate'ler eğer Assault, Engineer ya da Recon'sanız altı adet fazladan taşıyabiliyorsunuz. Şu an üstümde iki tane armor plate takılı. Harita, e, ekranın sol altından görebilirsiniz. Mor işaretler e, zırhımız oluyor. İki tane fazla takamıyoruz. Fazladan da altı adet taşıyoruz. Eğer support olsaydı sekiz adet taşıyabilirdik. Engineer'in özelliklerinden biri tabii tankınızı tamir edebilirsiniz. Gülen yüz çizebilirsiniz şöyle. Ya da eğim aldığınız yere roket attığınız bir roket atar kullanabilirsiniz. Haritayı açıp Q basarak arkadaşlarınıza spot atabilirsiniz. Buraya gelin diye. Tabii bu engineer olmak zorunda değilsin yaparken. Koştuk. Anahtarımızı aldık. Mesela Missile Intercept System. Bu da güzel bir şey. Bu da tankınıza gelen roketleri engelleyebileceğinizi gösteriyor. Şurada bir tank yeri varmış. Arkadaşımızı spotladık. Buradan bir tankımızı da çağıralım. Güzel bir oyun geçiyor. Tankımız belli bir süre sonra açılacak. O sırada Custom Weapon Drop'ları göstereyim. Custom Weapon Drop'lardan da görmüş olduğunuz üzere şey çağırabiliyorsunuz. Oyuna girmeden önce anlattığım olayı. Şurada adam var, o yüzden biraz dikkatli bakmaya çalışıyoruz. Adam neyse, güzel bir tank çıkmış. Bizde kostüm olduğu için kostümlü hale geldi. Bu tanklarda düşmanı önden karşılayıp önden az hasar yersiniz. Aa, adamı gördüm. Şöyle bir durup geri çekilmeyi düşünüyorum. Bakalım mantıklı olabilir mi? Aha, adamı gördük. Adam öldü. Evet, C dört atmaya çalışmış gene de. Öldü ama bitirilmedi. O yüzden bitirmeye gidelim. Yazık olur. Bu arkadaş ona gelmesin. Tamam. Gerçi arkadaş ölmemiş de. Ölmüş olsaydı direkt bitmiş olurdu.
Yani buralar güzel. Merminiz sınırlı. O yüzden Vehicle Supply Station'lara gidebilirsiniz. Şurada var mesela. Yanlarına gidip durursanız merminiz doluyor. Şu araçların arkalarını açıp loot edinebilirsiniz. Şimdi bir plan yapalım. Nereden nasıl gidebiliriz? Mesela şöyle gitmek güzel olacaktır. Tanklarla binalara bile girebiliyorsunuz. Duvarlar yıkılıyor. Aşırı güçlüsünüz. Tırmanma şeyi çok kolay. Custom weapon drop'lar şunlar. Yanlarına gidip E'ye basıp silahlarınızı alabilirsiniz. Hatta göstermek için alayım. Shift tuşuna bastığınızda bir boostunuz oluyor. Onu kullanıyorsunuz. Şöyle silahımı alayım. Bizim arkadaşın silahları iyi olabilir belki. O yüzden tercih etmemiş olabilir. Şimdi haritayı biraz şöyle göstereyim. Harita çok büyük. Şuralara hava saldırısı oluyor. Demek ki düşmanlar yapıyor bunu. Şu helikopterler var. Alıp sürebilirsiniz. Anlatmadığım bir şey kaldı mı diye bakıyorum. Bir şey de yok. Evet, genel olarak böyle. Ambulansların içinden sağlık eşyası garanti çıkıyor. Şurada bir tane adam gördük. Tabii o da bizi gördü. Bu tip oyunlarda diğer Battle Royale oyunları da olduğu gibi arkanızı aleve vermek en mantıklı şey oluyor. Yani adam gelme olasılığı çok daha az. Bina o, yok. Evet. Vehicle Supply Station'da yanımızda varmış iki saattir. <laughs> Görmemişim. Yanına gidip durursak da mermimiz olacak. Eğer bazen dolmuyorsa R tuşuna bir basın. Arada bir böyle de dolabildiğini keşfeder gibi oldum. Evet, şu an yüz yirmi oldu. Bizim arkadaşımızın da mermileri dolsun. Peki rakip tank aldı. E siz ne yapacaksınız? Arkasından roket atın. Engineer'lar level kazandıktan sonra tankların arkasından roket atarak onları hareket edemez hale getirebiliyor. Güzel atılmış iki roketle falan bir tankı pert etmeye çok yaklaştırabiliyorsunuz. Şimdi şurada bir tane adam vardı ya. O yüzden çok da güvenemedim. Hafif şöyle bir geçelim bakalım. Acele Bize. Sınıflara ait özellikler burada eşya olarak daha çok ortaya çıkıyor. Support'un defibrillator'ı, başka ne örnek verebilirim? Smoke atar gibi şeyler eşya olarak düşüyor. Alıp kullanabilirsiniz. Bazı sınırlamaları oluyor. Assault'lar mesela defibrillator alıp kullanıyor diyelim. üç adetten fazla ya da dört adetten fazla kullanamıyorsunuz. Ya birinci olmaya mı oynasak yoksa biraz daha heyecana mı oynasak? Ondan emin olamadım. Ya işte birinci olmak için böyle böyle arkanıza şey alıp yavaş yavaş gidin. Hadi biraz aksiyon katalım. Öyle çok durmak olmaz. Bizim adama bakalım şey yapmış mı? Yapmamış. Şöyle gidelim. Burada tank sıkışabilir. Şimdi haritada birkaç kritik nokta var. Onlardan oralara giderseniz adam bulma ihtimali çok daha artacak. Burada doğal kamuflajımız güzel oldu. Şimdi adam bulmak istiyorsanız custom weapon drop'lara bakın. Redeploy tower'lara bakın. Oralara adam gelecektir. Şu alevin içine. İçinde azıcık bile kalırsanız tankınızla siz de tek yiyorsunuz. O yüzden sıfır, e, beş metreden daha aza düşmeyin. Hatta garanti olsun istiyorsanız. Tanktaysanız on metreden aşağı düşmeyin. Aha. Roket. Bir nevi bize mi geldi?
Ha, gördüm gördüm. Helikopteri patlattılar da. F tuşuyla silah değiştirebiliyorsunuz. Ben o adamın öldüğünü görmedim. Hemen tankımızı şurada tamir edebiliriz. Şöyle yeryüzü şekillerini kullanabilirsiniz. Tankınızın canını görebilirsiniz şurada. Demin sağdan bir roket yedik. Yani atmaya çalıştılar daha doğrusu. Adamlar kaçmış. Ha, gördüm adamı. Şurada. Bunlar bize C dört deneyebilir. O yüzden çok yaklaşmaya gerek yok. Tankınız var diye hemen rushlarsanız genellikle odak sizin üzerinizde oluyor. Şuradan bir mermi alabiliyorsak güzel olabilir. Arkaya bir bakayım. Ne var ne yok. Buradan sol kısmı akabiliriz. Binanın içinde adam var. Genişten alabiliriz. Onu da bir planını yapalım. Sol alttan akabiliriz, evet.
F tuşuyla işte L M G'ye geçiş yapabiliyoruz. Buradan bize bir hava saldırısı deneme çalışan oldu galiba. Kırmızı lazer gördüm. Evet, adam bize kırmızı lazerle bir şeyler denemeye çalışıyor. Ya bize midir onu bilemem ama deniyor yani. Neyse artık. Şurada adam var. Diye çocuğa. Şurada biraz yer şekli kötü olduğu için daha iyi bir pozisyona geçelim. Zaten hasar alıyoruz. Valla bakmayı denerlerse yapıştırırız bir tane. Yani bizim adam gördü adamı. Squadları bitti. Aleve her daim dikkat edin. Evet, adamı gördük. Vaktimiz varken tahminimize gelelim. İlerleyelim. Buradan inmeyi düşünmüyorum şu an.
There's an enemy combat vehicle. Lay thermite on it and force it to move out. Fire.
Hmm.
Stand by for
Hava saldırısı.
Squad.
İnşallah hava saldırısı tutmaz.
Thermite incoming. Clear out while you can.
Hii. Allah. <laughs> Tank biraz patladı ya. Yapacak bir şey yok artık. Keşke bizim takım arkadaşı orada az ilerleseydi. Takip edemedim. Evet, yani oyun modu böyle. Aşağıda da tank vardı zaten. Kazanabilirdik. Çok iyi gittik aslında. Ama Alev'i fark edemedim. O hava saldırısının çapıyla Alev'in çapı benim gözümde biraz karıştı. Gördüğünüz gibi çok iyi X P verebiliyor. Özellikle ilk beşe kaldığınızda falan. Leveli hızlı atlarsınız. Battle Pass'i çok hızlı atlanmıyor ama yine de şey yapabilirsiniz. Şimdi menüye dönelim.
Böyle yani takım arkadaşlarınızla arkadaşlarınız olursa çok daha farklı güzel şeyler yapabilirsiniz. Diğer Battle Royale'lerden ne kadar farklı diye düşünecek olursak da işte tanktır, araçtır, bu tip şeylere daha farklı çeşitli şeyler kullanabildiğiniz için o yönlerden öne çıkıyor. Genel Battlefield altının silah mekaniklerini de içerdiği için, oyunun içinde içerdiği için o yönlerden biraz öne çıkıyor. Ama onun dışında yeni ne koydu diyebiliriz dersek çok da yeni bir şey yok. İleride geliştirirler mi, ne kadar destek olurlar bunu zamanla göreceğiz. Siz oyun modunu beğendiniz mi? Ne düşünüyorsunuz? Ee, herhangi bir sorunuz var mı? Varsa cevaplarım, yorumları okuyacağım. Onun dışında kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.